Bir şiir yazdım. Yani ben kendi cenazemi gördüm esprisinde. Ve şöyle, biliyorum bana değil, kapılardan taşan bu kalabalık meşhurları görmek için. Bak, aa o da burada, aa bak o da orada deyip beni musalla taşında unutanları görüyorum. Ve duyuyorum imamın okuduğu tiradını ve sormasını. Merhumu nasıl bilirdiniz? Bir kişinin bile benim için kötüyü diyemediğini duyuyorum ve hayatımda ilk defa katıla katıla gülüyorum. Çünkü daha kırkım dolmadan unutulacağımı biliyorum. Yaşlı bir servi gölgesinde yılların yorgunluğunu çıkartıyorum. Şeytan oturmuş tam karşısında beni kolluyor. Espri yapıyorum, gülmüyor. Acaba bir eksikliği mi var diyorum. Annem babam kol kola girmişler. Anne, baba diyorum. Onlar da beni görmüyor. Ve birdenbire aklıma geliyor. Eşime sesleniyorum. Necla, çocuklar nerede? Torunlar nerede? Niye gelmediler? Niye beni yalnız bıraktınız? Sonra birdenbire aklıma geliyor. Vefasızlığım. Beni onca sevenlere yaptığım vefasızlığım aklıma geliyor. Haber vermeden, alasmalık demeden buraya gelişime ağlıyorum, ağlıyorum, ağlıyorum. Ve ben de her kul gibi sevabımla, günahımla Allah'a sığınıyorum.